Günaydın. Günaydın çiçeklerim, günaydın hayatımın en güzel arkadaşları diyeyim size. Nasılsınız, iyi misiniz? Gördüğünüz gibi ben çok iyiyim. Bugün günlerden pazar, pazar kahvaltısı hazırlıyorum. Hafta sonu ailecek hepimiz evdeyiz. Allah'a çok şükür sağlıklıyız. Şöyle kendime döndüreyim çünkü çoğunlukla ben burada tezgahın üstündeyim. Evet, bardaklarımızı koyalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Hafta sonu planlarınız nedir? Gerçi bunu izlediğinizde hafta sonu olmuyor. Hafta içine kaymış oluyoruz. Öyle. Biz bugün eğer hava da tabii ki müsaade ederse, şu an güzel görünüyor ama bilemeyiz tabii ki. Her an her şey değişebilir. Şunu şöyle bir ayarlayayım. Hı. Tamam, daha iyi oldu. Şu dolaptan çıkartacaklarımı ben bir getireyim tezgahın üzerine de ondan sonra konuşuruz. Evet. Şimdi ekmek almaya gitti. O ekmeği aldı geldi herhalde. Ben şeyi çıkarttım. Ne derler ona? Börek sarmıştım. Onu da sen kızartırsın.
Hı. Tamam.
Ben diğerlerini hazırlıyorum.
Olur. Şunu mu?
Aha, oraya koydum ben.
Kızartırız şimdi şunu.
Bugün pazara gitme ihtimalimiz var mı?
Hemen olursa yemekten sonra gidelim gerek, sonra bir maça gidelim.
Tamam. Çünkü ben domates salatalık almamışım salı günü.
Tamam, gider geliriz. Hemen kahvaltıdan sonra.
Diğer tepsiyi çıkaracağım. Hı.
Şöyle. Klasik zaten herkesin evinde olan şeyler bunlar arkadaşlar. Şu kiraz reçeli, bu çilek reçeli. Şu peynirimi keseyim. Geçen halamlar geldiğinde börek yufka. <coughs> Yufka almıştık. Fazlaydı. Bir kısmını sarmıştım, bir kısmını da buzluğa kaldırmıştım. Şimdi dedim pazar kahvaltısında ondan şey yapalım. Tavuk ciğeri almış eşim de onu yapacak. Şunu kapatalım geriye. Tamamdır. Dediğim gibi. <coughs> Ay. Yemekten sonra da hemen yapabiliriz.
Allah.
Dün akşam elektrik kesildiğinde bayağı bir benim dolap çalışmadı.
Hangi dolap?
Buzdolabı.
Çalışmaz ki.
Kafayı <laughs> ne oldu diye herhalde onun da kafası karıştı.
Yani kendini korumaya alıyor. Birden kesiliyor ya. O bayağı bir çalışmaz sonra çalışır.
Çok aniden gitti, aniden geri geldi. Ben hiçbir şey anlamadım vallahi.
Ben de o işte anlamadım. O işte bir gariplik var.
Biri yanlışlıkla şarteli mi indirdi, ne yaptı? Çünkü arkadan da şey gelmedi, ses gelmedi. Orada bir tane dükkan var, onun alarmı acayip ötüyor ya. Bas bas bağırıyor. Ayağım yine kaşınıyor biliyor musun?
Ne olacak o zaman o?
Herhalde.
Sıra onda.
Şimdi krem sürdüm.
Krem sür de diğer şeye geç. İlaca geç.
O krem bayağı bir gerginliğini alıyor.
Tamam işte sen kremi sürmeye devam et de.
Bir de nedense uyku arasında tutuyor. Şişmiş zaten.
Ucuna krem de
Şu biberleri çok seviyorum ya. Azıcık yağ.
Limon. Bu tepesine ben delik delmedim.
Eline dikkat et.
Ama ben
Oradan delinmez o, tersten delinir kapağı.
sen böyle dediğin için ben de tırsıyorum ha.
Ama öyle.
Hı.
Eki üyesi olarak bunu söylemek zorundayım.
Korkmayacaksam da korkuyorum sen deyince.
Az oradan çekil, tava alacağım.
Ah, yukarı koydum ben daha yeni. Ha, acukayı yapmam lazım. O bitmiş.
Tamam yap onu sen de, bizim yoğurt tava nerede?
O orada kirli.
Ha, orada kirliymiş.
Şimdi ben buna limon koydum. Zeytinyağı. Pul biber. Ha, şu aşçıların şapkalarını döndürme. Bak böyle koyuyorsun. Düz. Hepsinin yönü bir başka tarafa bakıyor. Bunlar tamam. Şimdi bir tek şeyi mi?
Çay çay.
Aa ben direkt daldım, çay yapmayı unuttum. Şu çöp şeyi bak. Bunu kullanabilirsin. Ben bunları bir götüreyim. Ondan sonra gelip şu şeyi yaparım. Acukayı yaparım. Tabakları. Hı, diyorum ya deyince. Radyoyu buraya koydum.
Onun pilini bakacağım pilini. Koy sen oraya da. Ben onun pilinden şüpheleniyorum da.
Vallahi sıfır açtım ama bilmiyorum yani artık. Çünkü şurada jelatinli duruyordu yani.
O zaman pilden değilse o zaman başka sıkıntı var o radyoda. Benlik değil. Yani içini açar bakarım da.
Ne bileyim artık neyden kaynaklanıyor.
Hepsini yapayım ben, yerler. Sarımsakları gördün mü? Bak şey almış, filizlenmiş. Ne güzel ekilir var ya.
Ekelim.
Ha?
Haftaya ayarla da ekelim onları.
Aynen öyle yapacağım.
Ama bu sefer yer açalım.
Tabii canım, şey de götürmemiz lazım. O fileden.
Fileden şöyle üzerine sersek ne olur?
Büyüyebilir mi ki? Büyüyemez.
<coughs> Onlar çıkana kadar biz bir tur daha yapacağız da. Neyse gidelim, olmazsa.
Aslında şey var ya, kapının önünde varil var ya, onun bir tane daha olacak.
Varil değil de o bizim limonu söktüğümüz yere de şey olabilir.
Ha, orayı çevirebiliriz, evet.
Ha, orayı çevir işte. Ben oradan sana şey keserim.
Oranın etrafını temizle. Kahvaltıdan sonra dedik birazcık dışarıya çıkalım, bir nefes alalım, hava alalım. Hava güzel, hani biraz serin aslında ama ilaçlarımı falan içtim. Şimdi çıkıyoruz. Aslında ben birazcık aşağıda da oturdum. Arkadaşım çay yapmış. Bahçeye çağırdı. Bir 40-45 dakika kadar orada da oturdum. Şimdi de bizimkilerle gezmeye gidiyorum. Evim işini gücünü yaptım. Her şeyimi ayarladım. Gidelim.
Evet, duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu anda ezan okunuyor. Biz geldik, biraz oturduk. Çay falan içtik. Biraz çerez merez yedik. Eşim olta attı ama deniz çok dalgalı, bakın. Hani belki dediler balık da çıkar. Buradan küçük balıklar çıkıyormuş. Böyle Hatay'da meşhur olan gümüş balığı var ya. Ona benzer balıklar çıkıyormuş aslında ama bugün dalga var şansımıza. Geçen halamlarla geldiğimizde böyle dalgalar yoktu tabii ki. Daha güzeldi hava hatta. Öyle. Şimdi ben kumsalda birazcık dedim böyle yürüyeyim hem de size çekim yapayım dedim. Az önce görmüşsünüzdür, kumrular geldi yanıma. Ben de evden şey getirmiştim. Galeta var. Ondan böyle hasta olduğum dönemde bir tek onu yiyebildim. 5-6 tane kalmıştı. Dedim onu getireyim. Çayla birlikte iyi gider dedim. Ne vereyim ne vereyim diye düşünürken yanıma kadar gelmişlerdi çünkü. Aklıma galeta geldi. Galetayı hemen ufak ufak yaptım. Yediler, sevdiler. Hatta son kalan kırıntılarını da attım, böyle poşette susamları dökülmüştü. Onları da attım. Oo, buraya kadar geldi deniz. <laughs> Hava orta şeker diyelim. Yani biraz böyle serin. Hatta biz bere falan da getirdik. Belki dedik hava şey olur. Serinler. Hala oradalar kumrular. Benim yanımdalar.
Burası güzel. Soli diye, Soli sahil diye mi geçiyor? Öyle bir şey diye geçiyor. TC sahilinin başlangıcı diye de geçiyor. Güzel burası. Böyle büyük büyük siteler falan var ama kumsal harika. Bilmiyorum denizi nasıl? Yazın buradan denize giriliyor mu? Hiç bilmiyorum. Çünkü biz buraya gelmedik denize girmeye. Ama tahminen yazın, şimdi böyle şeyler söylemeyi de hiç sevmem. Ama büyük bir ihtimalle Suriyelilerin uğrak yeri olur gibi geliyor bana. Bu tarz yerlere çok geliyorlar çünkü. O zaman da tadı kaçıyor. Yani rahat edemiyorsunuz hani denize girerken falan. Öyle. Güzel ama deniz manzarası görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Hani böyle deniz olmayan memleketlerde yaşayanlar işte ya da kendi burayı bilen, buraya hasret kalan insanlar için şöyle biraz etrafı da çekeyim size, göstereyim. Evet, bu da Mersin'i bilip Mersin'i özleyen kumrularım gidiyorlar. Takipçilerime gelsin. Denizi seven, denizi özleyen takipçilerime gelsin. Bakın deniz böyle coşkun bir şekilde dalgalar akıyor gidiyor gibi bir şey yani. Günlerdir, haftalardır hasta olunca hiçbir yere çıkamadık, edemedik. Benim yüzümden evdekiler de bir yere gidemiyor. Aslında bugün de biraz ayağım şiş, kaşınıyordu falan ama hemen ilaç aldım. Kremini sürdüm falan, biraz toparladım. Şöyle bakın. Güneşe doğru şurada da bizimkiler. Başkalarını çekmeyi çok sevmiyorum. İleriye doğru gidiyor bu sahil. Bayağı uzun. Bilenler bilir, Mersin'in sahili kumsalı çok meşhurdur. Bayağı kilometresi vardır yani. Şimdi biz dışarıdan geldik. Aslında hani birazcık balık falan olsaydı daha oyalanıp yemeğimizi yiyip gelecektik. Balık <laughs> yani yoktu. Kimse de yok. Bayağı böyle hatta balık tutmayı profesyonel şey olarak haline getirmiş insanlar da vardı. Böyle şuraya kadar tulum giymişler falan. Hani suyun içinde rahat hareket etmek için. Dalga çoktu, ondan herhalde balık da yoktu. Bilmiyoruz yani. Ben evden işte şey götürdüm. Şu tuzlu fıstık var. Böyle mide bulantısına falan çok iyi geliyor. Bir de galeta vardı. Ondan götürmüştüm. Bir iki bir şey daha götürdük. Ondan sonra Ozan da kendine birkaç işte kurabiye, cips falan almıştı. Şunlar da çok iyi oluyor. Bir ara almıştık böyle. Tek kullanımlık şeker. Çaya şeker atmadan biz içmiyoruz. Bunlardan da şey yaptım. Şimdi onları toparlıyorum.
Ellerine kaldırayım da. Tabii ki akşam oldu. Eşim de şey dedi, bizim çok sevdiğimiz bir tane dönerci var. Oradan dedi döner yiyelim dedi. Böyle çayı da daha yarı olmuş var ya. Akşam ısıtıp içer miyiz bilmiyorum. Şöyle dursun da eşim gelene kadar. Oradan döner yaptırmaya gitti. Ondan sonracığıma ben de ortalığı toplayayım. Bir ayran yapacağım. Hemen halamın getirdiği şalgamdan da var. Ben ondan içerim büyük ihtimalle. Öyle. Bir gittik. Hava aldık geldik. Birazcık böyle havamız değişti. Şu ayranımı çıkartayım da yoğurdumu. Yoğurt bakıracım. <laughs> Ama çok güzel değil mi? Eski usul böyle. Çok iyi oluyor bu. Şu yoğurt şey yaptığım neredeymiş? Orada olmaz. Şimdi şunda yoğurdumuzu biraz çırpalım. Herhalde makinede. Sabah bulaşıkları da az diye makineyi çalıştırmadım. Ha, içinde kaşık varmış, doğru ya. Şimdi akşam bulaşıklarını da koyar öyle çalıştırırım. Şalgam da var. Ben şimdi çok yapmayacağım. Okan da evde yok. Okan kendi programını yaptı. Onun üniversiteyle alakalı bir grubu var. Onların bir toplantı gibi bir şeyi varmış bugün. Aslında bu yoğurdu ben küçük bir kaba boşaltsam. Bir kase gibi bir şey. Çünkü bitmiş. Heh. Şu olur gibi. Yıkansın şimdi. Ne diye şey olsun ki? Dolapta yer kaplasın ki. Yarın sütçüden gidip sütümü alıp tekrardan mayalayayım. Mia da bu yoğurdu çok seviyor. Hatta dur şimdi ona da koyarım. Hatta içindekini çarçur etmeyelim. Hı.
Ayran yaparken şimdi Mia'ya da bir kaseye koyayım. Yesin. Mia. Mia. Gel kızım. Mia gel anneciğim. Ne oldu? O kurban olurum, geldin mi sen, gel. Gel bebeğim. Gel. Bak yoğurt verdim sana. Hadi yoğurt yiyebilirsin. Oy kurban olurum ya, var ya arkam dönük çağırdım. Mia gel kızım, gel annem. Kapının ağzına kadar gelmiş. İnanmazsınız var ya. Bir de diyorlar anlamazlar. Nereden anlamıyorlar? Size bir şey söyleyeyim mi? Birçok insandan çok daha akıllı bu kediler, köpekler. Yani evcil hayvanlar çok çok daha akıllı oluyorlar. Az önce girdik kapıdan, tamam mı? Yerde yatıyormuş bu. Okan evden çıkarken anne dedi tekli koltuğun önünde yatıyor dedi. Bizim evimizde bayağıdır yani kamera var. Ben bir yere gittiğim zaman Mia'yı merak ediyorum çünkü. Taktırmıştım ben. Yani takmıştık biz. Oradan baktım göremedim. Okan'ı aradım. Neredeydi dedim. Tekli koltuğun dedi önünde dedi yatıyordu anne dedi. Ondan sonra eve gelince ilk eşim girdi eşyalarla. Biz asansörle çıkalım dedik. Eşime tepki vermedi. İkinci Ozan Efe'ye girdi. Ona da tepki. Daha ben kapıdan girdim. Direkt böyle aaa diye böyle anne der gibi oluyor böyle. Aa dedim, görüyor musunuz? Kim annesi biliyor. Sizi görünce dedim gelmedi, beni <laughs> görünce geldi. Bir de bunlara nankör derler. Yapılan iyiliği, kötülüğü hiçbir şekilde unutmazlar. Kötü insanı gördüğü zaman hayvan böyle bir korkuyor, bir çekiniyor. Ama iyi insanı gördüğü zaman da hemen koşarak yanına geliyor. Sokakta bile olsanız sizi buluyorlar. Bunu unutmayın. Nankörlere gelsin. Kediler nankör değildir. İnsanlar nankördür. Onca zaman iyilik yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız. Gün gelir onların işine gelecek gelen şeyleri yapmazsınız. Size anında tekmeyi basarlar.
Bazen ben Mia'ya kızıyorum. İşte ortalık yere bazen üşütüyor mu artık ne oluyor, eve gelen kötü enerjiyi ilk kediler emermiş. Böyle evdeki şeyler emermiş. Evcil hayvanlar. Bu hayvan da çok etkileniyor. Kusuyor direkt. Kızıyorum ben işte ortalık yere kusuyor falan. Hatta bir kere tatile gittiğimizdeydi galiba bu sene şeye kampa gittiğimizde koltuğun üstüne yapmış. Bayağı da herhalde 2 gün falan kalmış ki kötüydü yani, lekesi falan vardı. Ben ona kızıyorum işte böyle şey yapıyorum, konuşuyorum falan. Ama asla bana nankörlük yapmıyor. Gelip bana çırmık atmıyor, ısırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ama insanlar öyle değil işte dediğim gibi. Ay pardon. Tamam. Ayranımızı hazırladık. Ay Allah şu çırpıcıları falan çıkarandan bin kere razı olsun. Hemen tık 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 iyi oluyor. Bu da böyle aparatları. Bu şey takma yeri. Bu çırpıcıyı takma yeri. Bir şeyi daha var. Şuraya da diğer aparatını takıyorsunuz. Yani bunları takarak kullanıyorsunuz. Benim için çok çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Farkındayım arkadaşlar. Ama her yoruma işte bazen cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Hani burası o yer değil. Hani konuşulacak yer değil gerçekten. Bazı insanlar varıyor, her şeyi konuşuyorlar ama işte buralar oralar değil aslında. Tamamdır. Yıkanabilir. Ay şunları da aldım, o kadar memnunum, o kadar memnunum ki. Yani böyle tezgah üstü şeyler istiyorsanız sıvı sabun ve bulaşık deterjanla bunlardan mutlaka alın Trendyol'dan. Tabii ki reklam değil. Kendi paramla aldım vallahi, anlaşma yok, bir şey yok. Kesinlikle. Evet, bunu da koyalım. Bu da hazır. Ondan sonracığıma 11 gelir. Ay dün ne oldu biliyor musunuz? Bunun içine birazcık turşu suyu koydum ya. Okan dedi ki ben onu dedi acı değil diye içiyordum dedi. İçmedi. Oğlum dedim çok az koydum dedim. Sen dedim turşu suyunu seviyorsun zaten. Vallahi içmedi. Neyse.